Hepinize selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte ee, ne oynuyorduk lan biz? Evden kaçma oyunu oynayacağız. Başlayalım. Ee, kolay modda oynayalım. Başlayalım. Bir dakika. Şu mikrofonu sabitleyeceğim. Tamam mı? Ses geliyor herhalde. Başladık. Şöyle ses açtık. Buralara bakalım ne var. Şarj aletini dakika bir gol bir bulduk. Aynen. Şimdi. Anne beni gördüyse söylerim. Görmedin değil mi? Aynen. Anam hiçbir zaman şeyden çıkmıyor. Bir dakika. Lan dur lan. Oğlum kulaklık. Heh. Şimdi oldu herhalde. Ses geliyor ya. Koy artık. Lan. Bana mı kızdın? Ne oluyor lan? Lan. Benim de şokum oldu.
Stop!
Ana dur ana. Ana ananı. Ana.
Come on, get and make sure the floor is shine.
Sevecektim. Niye? Sen evin hanımı değil misin? Sen evin kraliçesi değil misin? Ben niye süpürüyorum? Ya bir insanın tuvalete geçme hakkı da var.
Come on.
Lanet olası. Of. Bitti herhalde. Bunları süpürmedim, dur.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Haydi. Gel bakmaya geleceğim diyor.
Ya azarladığı kurbanlarıyla karşılaşırsa?
Bokuma bakarsın.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Şöyle sessizce yürüyek. Benim odamın kapısı açık. Kapatalım. Sus. Sus sus sus. Kapattık. Tamamdır. İşimiz hallolacak şimdi. Ya burayı açıyoruz da bir... Aa, bu çıkıyormuş lan. Burayı açıyoruz, bir bok çıkmıyordu ama şimdi çıktı. Maşallah. Ee, şu şeyi koyayım bir. Aç şarjı. Tak şarjı. Ama şunun şifresini bilmiyorduk. Allah'ım inşallah gelmez.
Oops. I need to get back to my... I need to hide somewhere quickly.
Göremez. Sessiz ol.
Ayran nerede?
Şu şeyde yatak odasında.
Gel içeri gel. Giyineceğim orada.
Saklan saklan saklan. Sen de sus. Ee, of kurtulduk lan. Şimdi anahtar aldık. Has. Kaç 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 kaç. Şurada biraz ödev yapıyormuş gibi yapalım. Şu herhalde tuvalete sıçmaya gitti. Dur şu hassasiyeti ayarlayalım. Şöyle dur. Heh. Lan insan tuvalette sıçarken konuşur mu ya? La ama haydi çık tuvaletten. Ben de şu bilgisayarı açayım. Aa. Bence babam orada. He, babam gidik. Aç şunu. Ana, babam burada değilmiş. Şu şunu açalım.
Şöyle Andrev iki bin iki. Lan. Açtı. Şunu sleep moduna alalım, yani uyku moduna. Şu an çalışmasın. Belki işimiz olur. Ampul de bende. Şurayı takalım. Taktık. Açı. Allah'ım inşallah bir güzel bir şey vardır. Tamam. Bu da güzel. Ee, başka ne var? Başka bir şey yok mu? Ya of. Burada bir şey yok. Burası kalsın. Şunu da çek şöyle. Aynen çektik. Sessizce.
Stop!
Abi annem buraya açınca niye yakalanıyoruz?
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Ya sıçayım böyle göreve ya. Çık lan. Pencere kapalı mı acaba? Dur bakayım. Pencere kapalı değilse şuradan çıkacağım. Şurasıydı. Aha. Lan nasıl çıkamıyorum? Süpür yok lan. Öf. Sen benim yerimde olsan var ya, çıldırırdın. Ee, şöyle. Ya her yerde yaprak var anasını satayım. Sonbahar mı ilkbahar, baksana güneşe. Güneş yok anasını satayım. Anasını sattığımın. Hadi. Lan bitti evet. Lan bitti lan. Bir yaprak bile görmüyor. Hadi bitti. Şükür yarabbim.
Now get to your books.
Bitti. Evet, şuralar da varmış. Şükür yarabbi ya Resul. Atladık reklamı. Bakın dikkatli olmam lazım.
Stop!
Ya bu pencere neden açık değil ya? Al.
Are you completely stupid?
Babam da dövüyor beni. Oh. Rahatladım. Heh. Anasını satayım. Oldu anasını satayım. Bir dakika.
Şöyle. <laughs> Ayarları da ayarladım.
Find a way to sneak out of the house.
Bak bak bak. Çakalanma.
What?
Aç şunu kaç. Buradan gelemez herhalde. Oha! Kaç abi. Son gaz kaç. Arkama da bakamıyorum, geliyor. Yo. Kaç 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 kaç. Kaç. Lan kaç. Ananı satayım, durma. Durma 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 durma. Durma, kaç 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 kaç. Kaç, Allah kahretmesin seni.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Senin yapacağın görevi ben. Of.
I told him to study, but he didn't listen.
Şimdi
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
bitti. Altın eşyam da gitti. Şimdi bu karıyı ben çağır.
I'm coming.
Burada bir şey yok. Bir dakika. Hayır.
Who opened the drawer? Gena, come here! Our son has disappeared!
Ya nasıl buldun, nasıl?
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Dur ayağım kaşınıyor. Gerçek hayatta olsa bu kadar uzun sürmez daha. Şöyle her yeri vuracağım. Ah, tahta var burada. Tamamdır. Ben de konuşacağını kendin yap. Çakala bak.
Şu yeni çıkan Bad Parenting oyunu vardı ya, onu da oynayacağız yakında. Onun da videosu gelecek.
Do something!
<coughs> Elhamdülillah.
Now get to your books.
Tamam. Çakkale bak çakkale. Şu hala slap modunda mı? Değil. Boş ver, şimdi yok bunda. Açık mı?
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Şu kapı kapalı mı?
Stop right there!
Kaç. Ya kaç artık kaç. Allah'ın belası.
Told you!
Babam bak hele. Öf. Gel öleceğim eminim. Let's go. Bir dakika, şu bilgisayardaki oyunu oynayalım bir. Bakalım bitirebilecek miyiz?
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
Aç artık. Şarj aleti. Dur. Andrev. Allah. iki bin iki yazmadım. iki bin iki. Lan. iki. Bak şimdi. Ha, babam geliyor.
What's that noise?
Damn.
Bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok.
I hope I haven't forgotten anything.
Lan fark etmez, bir şey olmaz Allah'ını.
What happened here?
Ne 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 he öde yapıyoruz şurada.
Well, everything seems fine. Are you studying?
Ne stü stüdyosu. Şükür git. Git işine. Kapı açma sesi var mı? Çıktım ben. Şuraya bir bakalım. Oğlum dursana. Aha, arabanın anahtarı. Şimdi. Sessizce.
Huh? Wait, don't move!
Come here!
Diyor. Aç şurayı, aç aç aç. Aç şu tahtayı.
Going to get it.
Oha! İkili dalıyorlar.
Come on. Run three laps around the house.
Ya niye etrafında dönüyorum oyun ya?
Think the next time.
I hate running.
Oğlum koşma şeyi de yok. Nasıl koşacağım ben?
Come on, come on, faster! Look at you, lazy bones.
Lan
Last lap.
Eee. Başlarım lan böyle işe. Ne ne he. Atletle geziyor. Ev telliyle çıkmış dışarı, tipe bak. Tövbe tövbe. Kaçabilirim aslında ama. İşte. Görüyorsunuz.
I said run!
Koşmuyorum. Gene vuracak bak şimdi, tokat atacak gene. İyi izle. İyi izle. Tipe bak hele. Sakallı bıyıklı kesmiş.
Are you completely stupid?
Yakalayamazsın ki. Ee. Şurada duracağım. Şurada duracağım.
Think the next time.
Sürem bitiyor diyor. Bitsin, ne yapayım? Gel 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 küçük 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 küçük. Gel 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 küçük küçük küçük. Gel gel küçük küçük gel gel gel. Gel pıs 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 pıs. Gel küçük küçük. Aa, iki tane köpeğimiz oldu. Biri o kulübede, biri de ayakta. Gerizekalı, gerizekalı. Gerizekalı, gerizekalı. Yakalasana beni gerizekalı. İleri zekalı değil, geri zekalı. İleri zekalı değil. Ya yakalan artık ya. Ne ne he. He tipsiz. Aç lan şu kapıyı. Aç lan. Aç lan. Aç.
Come here!
Koşmuyorum.
Gotcha!
Aa bak böyle yapıyorsun ama.
This is the third time already.
Biz dönmesini izleyek hele.
Of, ayaklarım ağrıdı. Of. Continue tuşu var. Çıkalım bir. Oğlum oyundan niye çıkıyor? Ana ikinci bölüme geçmişiz. Ama bizim oynadığımız mod bu şu an. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Biye biye.
Have you ever played Intel? Not? Go download.